Price Action oynatma listemizin bu bölümünde sizlere Premium Discount alanlardan ve detaylarından bahsetmek istiyorum. Çünkü üzerine çok fazla video yapılan, yorumlanan bir yapı ve yanlış yönlendirmelere yol açabilen de bir konu. Şimdi Premium Discount alanlarını belirlemek için böyle temelden başlayalım. Ne işe yarayacak? Nerelerde hatalı kullanımlar gerçekleştiriliyor? Ne düşünülüyor? Bunlara da geleceğiz. Her şeyden önce arkadaşlar bir swing high ve bir swing low noktasının ölçümüyle bulunan alanlara biz Premium Discount alanlar diyeceğiz. Nasıl olacak? Tıpkı diğer kanalımızda kripto analizi yaparken kontrol ettiğimiz gibi. Dilerseniz Gann kutusundan sol tarafta araçlarda 3. satırda burada Gann kutusu bulabilirsiniz ya da Fib düzeltmesiyle de yapabilirsiniz. İhtiyacınız olan Gann kutusunda da veya Fibonacci'de de her türlü 0.5 bandını açmak. Burada her şeyden önemlisi bu. Şimdi nasıl oluyor? Tamamen farazi bir örnek vereceğim. Doğru noktayı ölçüyoruz demek değil ama normalde bir yere ölçeceksek nasıl yapıyoruz? Diyelim ki burası bizim swing high'ımız olsun ve burası da low noktamız olsun. Yani şu bacağın tepesini ve dibini çizdiniz. Bunu çizdiğiniz zaman şöyle tam dibe atalım. Bunu çizdiğiniz zaman sizin 0.5 bandınız Gann kutusunda da geçerli dedik. Burada premium ve discount, yani premium dediğimiz bu 0.5'in üstündeki alan pahalılık, discount dediğimiz bu 0.5'in altındaki ucuzluk bölgesi olarak isimlendirilen alandır arkadaşlar. Her şeyden önce bunu bilmek gerekiyor. Premium pahalılık o an için, discount ucuzluk anlamına gelir. Peki biz bu premium discount alanlarını kullanarak işlem açabiliyor muyuz? Elbette açabiliyoruz ama şunu unutmayın. PD'ler yani premium discount'lar size asla bias söylemez. Bakın sizin bias'ınızı zaten farklı metotlarla bulmanız, yani yönünüzü tayin etmeniz gerekiyor. Fiyat teslimatının gideceği yönü önden düşünmeniz gerekiyor. Ardından bu kullanabildiğiniz bir ek yapı diyebiliriz. Şimdi PD dendiği zaman bazı videolarda gördüm, çok enteresan geldi. PD Array diyorlar. Arkadaşlar PD Array deyip de premium discount alanları anlatılmaz, anlamsız. Yani PD Array dediğimiz Price Delivery Array diye geçer. Yani fiyat teslimatının kurumsal yöne yapılması durumu. O bambaşka bir konudur. Burası premium discount'tır. PD diyebilirsiniz ama diğeriyle karıştırmıyoruz. Şimdi peki bias'ımızı belirlemiyorsa biz bunu nasıl kullanabiliriz? Şimdi önceden sizin fiyat teslimatınızı yani yönünüzü tayin ettiğiniz bazı yapıları kullandıktan sonra şimdi pozisyon almaya iş geldiğinde bazen işlemler kaçabiliyor değil mi? Biz mesela bu oynatma listesinde order blokları da inceledik. Bazen fiyat MSB oluşturduktan sonra order bloğa kadar gitmiyor. Orada bir emir gerçekleştiriyorsak o emri almadan gerçekten de tayin ettiğimiz yöne doğru fiyat hareketlerini görüyoruz ve bu da işlemi kaçırdığımız anlamına geliyor. Veya bazen breaker block diyoruz, çok aşağısından. Bazen mitige block diyoruz. Bazen mitigation olduğunda order block sağ tarafa kayıyor diyoruz bir MSB'den sonra. Yani mesela burada yukarı dipler tepeler yükseliyor.
Burada bir mitige durumu var. Mitige durumundan sonra düşüş var. Şimdi burası mitige olduğu için bu dip kabul edilmiyordu değil mi? Asıl ana dibimiz burasıydı. Buradaki dibi kabul ediyorduk. Çünkü dip tepe yükselişlerinin nizami dibi burası. Tepe daha yukarıda, dip daha yukarıda ama tepe daha yukarıda olmadığı için, yani buradaki yüksekliği mitige ettiği, buradaki likiditeyi azalttığı için biz bu dibi kabul etmiyoruz. Artık buradaki nizami dip diyoruz. Şimdi bu aşağı yönlü hareket etti. Tekrar bir mitige durumu ve market structure break burada gerçekleşti. Şimdi MSB burada gerçekleştiği anda birincisi burada bir mitigation durumu olduğu için order block sürekli sağa kayıyor. O zaman buradaki son alıcılı normalde mum ama burası çok geniş bir likiditeye sahip olduğu için bu mumu alacağım. Burada order block'un kaymış halde bulunuyor. Sen bu pozisyonu almak istediğinde bakın burada olduğu gibi bu pozisyona gelmeden işlem kaçabiliyor. Ya da bunu almadın, son düşüş bacağında, yani sert kaçışın olduğu bacakta sen bir FVG çizdin. Bu FVG'ye de gelmeden pozisyon kaçabiliyor. İşte bu noktalarda siz kademeli entry seviyeleri belirlerken premium discount alanlarını kullanacaksınız. Peki nereden nereye atacağız? Arkadaşlar şimdi özellikle yön belirledikten sonra güçlü kaçış noktaları ve mümkün mertebe geçmişteki bir likidite temizlenmiş olmalı. Yani bu bizim için PD konusunu güçlendiren bir detay. Ne demek istiyorum? Birincisi böyle aheste aheste inişlerde ha burada da swing high low var. Hadi ben bunun orta noktasını alayım ve yukarısına premium diyeyim. Bias'ım aşağı yönlü olduğu için işte premium alandan short arayayım gibi. Her yere atamayız. Anlamı yok. Çok hatalara açık ve müsait olabilir. Benim sert kaçışlara ihtiyacım var. Şimdi burada bias'ım aşağı yönlü. Yani MSB'm oluştu. İşte yukarıda order bloğum var, mitige bloğum var vesaire. Her şey var burada. FVG'm var bu bacakta vesaire. Şimdi bu oluştuktan sonra benim bias'ım aşağı yönlü olduğu için sert bir displacement hareketi. Bu zaten bizim kurumsal ayak izini gözlemleyebildiğimiz yapılardan bir tanesi. Çok fazla konularda bu başlığa yer veriyoruz, fark etmişsinizdir. Yani normal bir fiyat hareketinden sonra çok ciddi bir kaçış noktası. Uzun iğneli kaçışlar da mümkün burada. Bakın buradan itibaren sert, yani mümkün mertebe zaten içerisinde FVG veya imbalance bırakarak, SIBI, BISI bırakarak kaçışlar gözlemlediğimde bu bir displacement. Bulunduğu noktayı sert terk ediyor. İşte ben buraya atabilirim. Bu mesela bir atış noktası olabilir. Şimdi başka bir örnek daha yapalım. Sonra pozisyonu nasıl kullanabiliriz onu da söyleyeceğim. Bakıyorum bak aşağı yönlü sert kaçışlar gözlemlemem lazım. Ve bir önceki likiditeyi de almış olsa işime gelir. Mesela uzun bir iğne var burada değil mi? Hatta bu iğnenin orta noktalarına yakın bir yerden tepki almış. Gücü yetmemiş ve şuradaki muma bakın. Gövdesi çok güçlü bir şekilde buradaki likiditeyi de alarak aşağıda kapanış gerçekleşiyor. Bias'ım zaten short'ta. Bunun dip tepesini kullanabilirim. Hemen şuradan fibimi Fibonacci'mi alayım. Bunun dip tepesini kullanabilirim ama benim burada işime yaramadı. Çünkü daha yukarıda bir tepe yaparak fake durumu gerçekleştirdi. Başka bir örnek daha bakalım. Şu tarz yerleri alabilir miyiz? Mesela hocam burada sert bir güçlenme var. Yani kaçış var, terk ediş var bu noktayı. Burada bir bacak var ama bu da hızlı bir kaçış. Buraya alabilir miyiz? Bunları da kontrol edebilirsiniz. Yani bu tek başına kullanılacak bir yapı değil ama bunu kendi analizlerinize ek destek olarak kullanırken bu tarz aradaki bir ters yönlü likidite temizliğinden ya da işte defter emri düzenlemesinden sonraki kaçışları, uzun iğneli noktaları da orijin noktasından itibaren çizip burada üstü premiumdur, altı discount'tur şeklinde isimlendirebilirsiniz. Peki bu pozisyonu nasıl alacağım? Zaten bias aşağı dedik ya arkadaşlar. Bu attığımız yönün sonrasını kontrol edeceğiz bu arada, unutmuyoruz. Yani bu dip tepeyi alıyorsam, buradaki tepe dibi alıyorsam daha öncesi değil daha sonrasındaki mumları kontrol edeceğim. O zaman bu örnek için bir dikey atmak istesem şu mumdan itibaren kontrolüm başlayacak. Şimdi bu aşağı yönlü hareketlerde fiyat 0.5'in üstüne geçtiğinde senin fiyat teslimat yönün zaten başka yapılardan ötürü aşağı yönlü olarak tahmin ettiğim bir nokta olduğu için ardından çizdiğim bu premium discount Fibonacci'sinin orta noktasının üstüne çıkış yaptığında şunu diyorsun. Ben dip tepelerin sürekli düşüşünü gözlemliyorum. Bu düşüşte güzel bir kaçış noktasında eğer ki fiyat 0.5'in üstüne çıkarsa, yani şu kaçışta biriken likiditenin orta noktasının üstüne çıkarsa bu fiyat aşağı yönlü bir teslimat için pahalılık göstermeye başlar diyorsun ve şuradan itibaren bu pahalılıkta bir pozisyon şansı aramaya çalışıyorsun. E hocam bu nereye kadar gidecek bilemeyiz ki. Evet doğru. Burada yine en başta söylediğimizi söylüyoruz. Tek başına kullanılan bir şey değil. Ne demek istiyorum? Sen tam olarak mitige edilmemiş bir FVG noktası veya bir imbalance noktası belirledin diyelim. Burada ne var? Sell side imbalance, buy side inefficiency var. Fakat daha sonra şu iki mum tarafından şuradaki yeşil ve siyah mitige edilmiş bir kısmı ve bu dengesizlik şuraya kadar daralmış. Yani buraya kadar ki dengesizlikler temizlenmiş, burası kalmış. Şimdi sen bu noktadan itibaren bu PD'ni çizdin ve bu premium alanı beklerken işte bu noktalara gelişlerde, yani bir imbalance, bir FVG, bir order block ararken mümkün mertebe kullanarak bunu ek destek olarak pozisyonu güçlendireceksin. Bunu unutma. Tek başına herhangi bir yere atıp aa zaten fiyat aşağı hadi burası premium oldu işlem alayım değil. O zaman bu şekilde bir kullanım gerçekleşir. Mesela bir örnekleme daha yapalım burada. Şimdi fiyatın dip tepeleri yükselerek ilerliyor. Görüyorsunuz zaten bu oynatma listesinden geldiyseniz market yapıları ve kırılımlarını izlemişsinizdir. Dip tepeler yükseliyor. Nizami tepe burada. External bakıyorum. İçeride tabii ki düşüş yapıları var internal'da.
External'da bu tepe, nizami dibim burası. Yatayımı çizdim. Bu yatay aşağı kırıldığı anda market structure break geldi. Şimdi bu kırılım içerisinde zaten yukarı güçsüzlükten sonra şu noktayı hızlı bir şekilde terk eden displacement hareketini gözlemliyorum. Bu displacement hareketinde bir SIBI olduğu için zaten bir FVG noktası burada var. Mesela burası bir fair value gap. Yani şu yapının adil değer boşluğu burada bir. İkincisi, şu harekette tepedeki likidite mitige edildiği için order bloğun bu mitige yapısına kaydı. Bu da 2. Daha farklı farklı kısımlarda bulabilirsin. Daha aşağıda dengesizlikler de var. Şimdi buraya geldiğinde sen artık şu yükseliş yapısı zaten kırıldığı için diyorsun ki benim bias'ım aşağı yönlü, fiyat teslimatı aşağı olacak diyorsun. Burada aslında çok daha derin yapılar da var. Eğitimimizde üzerinde durduğumuz yapılar. Ama bu konuya geldiğimizde şimdi bu sert kaçış, şu fiyatın buradan sert uzaklaştığı noktayı çizdiğinde 0.5 bandının üstüne çıktığı anda fiyat diyorsun ki aşağı yönlü teslimatım için şu anda fiyat çok pahalı. Ve bu pahalılık alanına girdiği anda işte sen bu dengesizlik noktalarını kullanmaya başlıyorsun. Bak FVG zaten pahalılığın içerisinde. Bir kademe buradan pozisyon veya kaymış order bloğun, mitige tepesine gelmiş order bloğun yine bu premium alanda. Tabii ki buraya geldiğinde tekrar bir entry modeli belirleyebilirsin. Fakat şunu unutmuyorsun. Önemli bir detay verelim burada. Bizim fırçamız nerede? Şimdi arkadaşlar bir PD noktası, yani tepe ve dibe fibo atıldı veya Gann kutusu atıldığı zaman yukarısı premium, aşağısı discount diyoruz ama bu tepe ve dip itibariyle, yani fiyat gelip buranın üstüne çıkarsa bu PD iptal. Veya siz buradan işte pozisyonunuzu, entry'nizi aldınız. Dediniz ki zaten pahalılık alanına girdi. Bunun altına indiği anda yine bu PD iptal. Yani bu fibo sonsuza kadar burada geçerli değil. Bu artık zaten sen bunun pahalılık alanı değerlendirdin ve bitti. Artık daha aşağıdaki kaçışları incelemen gerekiyor. Mesela buradaki sert kaçışı incelersin. Dersin ki burada da fiyat kaçıyor. Bu arada çok aşağı yine gidiyor. Diyelim ki buraya kadar gelsin. Burada da pahalılık alanına gelirse ona göre pozisyon alırım vesaire. Şimdi yani senin fair value gap noktan, order block noktan eğer ki premium alana denk geliyorsa ve bu premium discount bölgesini bozmuyorsa entry modellerine destek olacaktır. Bu çok önemli. Ben şimdi videolar görüyorum ki muhakkak siz de görüyorsunuzdur. Herhangi bir yere bunu atıp arkadaşlar üstü pahalı altı ucuz. Bu anlamlı değil. Bu yani her yere atmanın bir anlamı yok. Peki hocam şimdi sen aşağı yönlü bir yapıda 0.5'in üstünde pahalılık gösteriyor. Hadi short pozisyon alalım dedin. Yukarı yönlü de nasıl? Arkadaşlar yukarı yönlü giderken de senin fiyat teslimatını yukarı yönlü olacağını biliyor olman artık ucuzluk bölgelerini araman anlamına geliyor. Örnekleme yapalım. Burada mesela dip tepeler düşüyor, düşüyor. Yine burada bir tepe uzun süre, yani neredeyse akümülatif bir yapı. Candle range'e göre genişleyen bir akümülasyon noktası ve burada bir dibin daha var. Tabii ki swing failure. Karıştırmıyorum şimdi. Velev ki market structure break'in burada geldi. Yani şu tepeden itibaren veya bir sonraki tepeden, burayı farazi geçiyorum. Sen artık diyorsun ki şu düşüş yön değiştirdi, market yapısını bozdu. Bence artık yukarı yönlü bir teslimat var diyorsun kullandığın başlıklarla birlikte. Şimdi bunu gözlemlediğin anda işte sert kaçış görmen lazım. Yani mesela buradaki güçlenen mumlar ve dibi terk edişe baktığımda buraya ben bir fibo atabilirim. Dip tepe mıknatısı atarsan daha iyi ve bunun altına indiği yerde derim ki yukarı yönlü gitmesi gereken bir fiyat için fazla ucuzladı. Ben bu pozisyonu yakalamak istiyorum. Zaten buradaki sert kaçıştan ötürü dipte ne var? Son satıcılı mumda order bloğum var. Premium discount olanın daha aşağısına inen bir fiyat hareketi var mı? Yok. Sen zaten ucuzluğu da gözlemledin. Yukarı yönlü bias da belirledin. İşte bak, bu order bloğun orta noktası aynı zamanda senin discount alanın olduğu için buradan güzel bir pozisyon yakalayabilirsin. Bunu her break of structure yapılarında veya her order flow yapılarında da kullanabilirsin. Yeter ki sert kaçışı gör. Yani buradan buraya sert kaçış var dediğin yerde bunları kullanabilirsin. Diğer yaptığın analizlere destek olur. Tek başına sakın kullanma. Hiçbir şeyi tek başına kullanma. Mümkün mertebe bu şekilde piyasaya yaklaş. O zaman yükseliş yapılarında discountları, yani ucuzluk bölgelerini belirliyoruz ve mümkün mertebe bizim order bloğumuz, FVG'miz veya buy side imbalance, sell side inefficiency noktalarımızla eşleşiyorsa buralar güzel entry noktaları olabilir. Veya aşağı düşüşlerde keza bias'ımız short yönlü olduğu için bu sefer de pahalılık noktalarını belirliyoruz. Ve diyoruz ki aşağı yönlü gitmesi gereken bir fiyat için fazla pahalandı. Yine FVG bu sefer aşağı yönlü olduğu için sell side imbalance, buy side inefficiency'yi bulup imbalance'ları veya order blokları bulup ona göre entry modellerimizi güçlendiriyoruz. PD'ler bu şekilde kullanılır. PD, PD array demek değildir. Bunu tekrar ediyorum. Price Delivery Array bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Bunu söyleyip de PD anlatan kanallar görürseniz biz olsak dahi muhakkak spamlayın. Anlamsız insanlara yanlış bilgi vermenin bir sebebi yok, özellikle eğitim kanallarında. Teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan şeylere muhakkak yazın. Bunun için bir indikatör kullanmaya bu arada gerek yok. Birkaç soran olmuştu geçmişte. Basitçe zaten sizin kendi displacement alanlarını bulmanız lazım. Şimdi indikatör her yere atabilir bunu. Hata yaptırır. Gann kutusu da kullanabilirsiniz. Gann kutusunu ilk kullananlar çok fazla işte 0.25 0.75 de görecek. Ayarlarından kapatır o bantları. 0, 1 ve tam ortası şeklinde, üstü pahalılık, altı ucuzluk şeklinde yorumlayabilir. Aklınıza takılanları muhakkak sorun. Hepsini cevaplıyorum biliyorsunuz. Beğenilerinizi de bekliyorum. Kanalı biraz büyütelim. Kendinize iyi bakın. Cumartesi günü ICT oynatma listemize yeni videomuzla devam edeceğiz.